Arkadaşlar herkese selamlar. Sizlere uyarı niteliğinde bir video hazırladım. Konumuz emniyet kemeri kontrolü. Arkadaşlar emniyet kemerimizi umarım herkes düzenli olarak kullanıyordur. Bunu arada bir kontrol etmek gerektiğini düşünüyorum. Bakın mesela şu an emniyet kemeri hafifçe çekiyorum. Sıkıntı yok. Gördüğünüz arkadaşlar birden çektiğimde takılması gerekiyor. Çünkü ani frenlerde bunun takılması gerekiyor ve bizi göğse yaklaştırmaması gerekiyor. Tekrar kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bakın normalde emniyet kemerimizi takarız. Gördüğünüz arkadaşlar. Bunun takılması gerekiyor. Bu şekilde takılacak. Diğerini de kontrol edelim. Bakın arkadaşlar burada. Gördüğünüz arkadaşlar. Takılıyor. Arkadaşlar bunu uyarı niteliğinde hazırladım bu videoyu. E, düzenli olarak bunu kontrol etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi e, herhangi bir sıkıntı yaşanmıyordur ama e, yaşandığında da yani emniyet kemerimizde arıza olduğunda da herhangi bir sorunla karşılaşmamak için aralıklarla bunu kontrol etmeniz gerektiği konusunda sizleri uyarıyorum. Emniyet kemeri kontrolü tabi bununla bitmiyor arkadaşlar. E, mekanizma hemen şurada göstermek istiyorum. Arada bir buraya da takın. Çekmeye çalışın, gelmiyorsa sıkıntı yok ama bırakıyorsa o da sıkıntı. <coughs> Hemen diğer tarafa geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar emniyet kemerimizi buraya bakın takıyorum. Taktım. Bakın geri gelmiyor. Ama olası problemde belki geri geliyor olabilir. Bakın herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde olması lazım. Çektiğinizde geliyorsa bu sıkıntıdır. Aracımız sıfır kilometre de olabilir. İkinci el kullanıyor da olabilirsiniz. Arada bir emniyet kemerlerini kontrol ederseniz e, olası kazalarda sıkıntı yaşamamak adına güzel olacaktır. Arkadaşlar sizler için e, arka bakın gördüğünüz arkadaşlar sert çekince kilitliyor. Bunda sıkıntı yok. Buna bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de buna bakalım son olarak. Gördüğünüz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu niye yapıyoruz? Can güvenliğimiz için yapıyoruz. Bakın.
Bu buna girmiyor. Muhtemelen bunun olabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da şuraya deneyeceğim. Sizle beraber. Bakın arkadaşlar, herhangi bir sıkıntı yok. Arka koltukları pek kemerleri kullanmıyoruz. Ama yine de ben video çekmek istedim. Arkadaşlar, videom bu şekilde. Umarım birilerine fikir olur. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.